İnciller arasındaki bazı çelişki ve tutarsızlıklara bakalım bugün. Nelermiş? İnciller arasında Hz. İsa'nın nesebi konusunda ittifak yok. Matta ve Luka'da soy ağacı tamamen farklı isimlerden oluşuyor ve Hz. Meryem'in kocası Yusuf'un babası Matta'ya göre Yakup, Luka'ya göre ise Heli'dir. Matta İncil'inin 16. babının 18 ve 19. cümlelerinde Petrus Hz. İsa'yı dinin temeli göklerin hükümranlığının elinde olduğu bir zat diye tasvif ederken, yine aynı bölümün 22-23. cümlelerinde o lanetli şeytan dinden uzak ifadelerine yer vermekte. Markos İncil'inde İncil Allah'a Allah'ın İncil'i şeklinde, Pavlus'un Romalılara mektubunda ise Hz. İsa'ya oğlumun İncil'i şeklinde nispet edilir. Hz. İsa için hem Allah'ın oğlu hem de Yusuf oğlu, Davut oğlu, Adem oğlu gibi deyimler kullanılmaktadır. İlk üç İncil'e göre Hz. İsa'nın esas memleketi Galile, Matta, Markos, Luka'ya göre, Yuhanna'ya göre ise Yahudiye'dir. Matta ve Luka'ya göre Hz. İsa Betlehem'de doğmuştur. Markos ve Yuhanna'da bu konuda bir açıklık bulunmamaktadır ve İsa'nın Galile'den geldiği belirtilmektedir. Matta'ya göre oruçlu olup Hz. İsa'ya soru soranlar Yuhanna'nın talebeleri, Markos'a göre yazıcılar ve Ferisilerdir. Hz. İsa Eriha'dan çıktığında Matta'ya göre 2, Markos'a göre bir kör gözlerinin açılması için kendisine başvurmuştur. Matta ve Markos'ta Hz. İsa'nın görevi Vaftizci Yahya hapise atıldıktan sonra, Yuhanna'da ise hapisten önce başladığı kaydedilmekte. Hz. İsa'nın Kudüs'e giderken sıpaya binmesi, bindirilmesi şeklinde birbirine tezat teşkil eden ifadeler yanında konuyla ilgili farklı anlatımlar göze çarpmakta. Matta'da Hz. Yahya'nın bir yerde çekirge ve yaban balığı yediği, bir yerde ise yiyip içmediği söylenmektedir. Hristiyanların kanonik olarak kabul ettiği kutsal kitapların dışında apokrif yani uydurma dedikleri başka kitaplar da vardır. Bunlardan Barnabas'a ait olduğu söylenilen ve aynı isimle anılan İncil özellikle Müslümanlar tarafından öne çıkarılmaktadır. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.